Herkese selamlar. Emir Team kanalına hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi de ikinci sezonu sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Biliyoruz, az kaldı arkadaşlar. Eylül ayına artık girdik. 18 Eylül'de de dizimiz ikinci sezonu açıyor. Kan Çiçekleri dizisinde farklı bir sezon bizleri bekliyor. İlk sezona göre daha da heyecanı yüksek bir sezon bizleri bekliyor olacak. Tabi üzüleceğimiz sahneler de olacak. Baran'ın o yıkık halleri yeni sezonun başlangıcında hepimizi üzecek. Baran Dilansız adeta bitmiş. Zaten bunu ilk tanıtımda da gördünüz arkadaşlar. Sizlere söylemiştik zaten. Baran'ın Dilan'ı bulması biraz zaman alacak demiştik arkadaşlar. Baran o süre zarfında da iyice kafayı yemiş olacak. Ve zaten o çatışmada bir kayıp daha var arkadaşlar. Dilan bunu öğrenirse büyük bir şekilde yıkılacak. Dilan bunu biraz geç öğrenecek. O kayıp da biliyorsunuz ki Zümrüt. Normal şartlarda yeni sezon senaryosunda Zümrüt karakteri vardı. Ama son anda senaryoda bazı değişiklikler yaşandı. Zümrüt hatta Cihan partner olacaktı ikinci sezonda arkadaşlar ama dediğimiz gibi son anda senaryoda bazı değişiklikler yaşandı. Zümrüt o çatışmada maalesef ki öldü arkadaşlar. Kan Çiçekleri dizisinde ikinci sezonda farklı bir sezon bizleri bekliyor demiştik. Dilan'ın öz annesi bu ilişkiye büyük bir şekilde karşı çıkacak demiştik. Ama Baran her şeye rağmen savaşmaya, bu aşkı bitirmemeye kararlı olacak tabii ki de arkadaşlar. Dilan'ı almak için her şeyi yapacak. Baran Dilan'ı bulduktan sonra Dilan'ı hemen alamayacak maalesef ki. Çünkü Dilan'ın öz annesi buna hiçbir şekilde izin vermeyecek. Adamları, korumaları zaten çok güçlü ve çok zengin birisi Dilan'ın gerçek öz annesi arkadaşlar. Yani Dilan da bu durum karşısında annesine isyan edecek. Ama annesi hiçbir şekilde bu aşka ilk başlarda izin vermeyecek. Yeni sezona dair doğru bilgiler için hemen lütfen kanalımıza abone olun.